Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de gezi videosuyla karşınızdayız. Eğer hava şartları izin verirse Wicklow'a dağa çıkacağız. İzin vermezse de başka bir yerlere gideceğiz. Zaten kahvelerimizi görüyoruz. Yolumuz uzun. Şimdiden iyi seyirler, keyifli seyirler. Videomuz, pardon, gezimiz başlasın. Merve Aşk'tan bize bir selam gönder. Gerçekten bulutlar indi ve gitti yani şu anda. Neyse birazdan gider, bekleyelim. Evet, şimdi gözüküyor bulutlar gitti. Ya umarım görüyorsunuz. Ormanlara girdim. Siz <laughs> yani çekim yapabilmek için korku filmleri böyle başlar biliyorsunuz. Birisi bir şeyin arkasından merakla gider, kaybolur, akşam olur, kimse ona ulaşamaz falan. Ona izin vermeden şöyle size birazcık daha gösterip ineceğim.
Şuraya oturalım, oley.
Şu ileride de var galiba.
Orada insanlar oturuyor bence.
Ağaçlar
Buraya oturamıyor muyuz? Evet. Tabii ki de çılgınca yağmur. Yağıyor ama bizi durduramaz. Gireyim mi sizin için? Gireceğim. Unutup gidiyormuş.
Ya parfüm sıkıyor. Olsun olsun.
Böyle amcalar, teyzeler geliyor, arabanın içinde duruyor, yiyorlar, <laughs> içiyorlar ve bu manzarayı seyrediyorlar. Biz tabii ki arabadan çıktık ve birazcık fotoğraf çekilip ay şuralarda oturup kale falan varsa oralara bakacağız. Burası da Wicklow'un merkezinden geçtik biz biraz önce. Hani sahiline biraz dolanalım diye geldik. Merkezinde bir şey yoktu. Hatta hiçbir şey yoktu yani. Ufak bir yer olduğu için. Biraz sahilde bakalım bari kale falan var mı diye baktık. Şurada bir şeyler var gibi. Birazdan oraya geçip bakacağız. Kahvelerimizi aldık. Hala kafeler ve restoranlar take away olduğu için böyle ayaküstü. Merkezdeyiz şu anda. Merkezinde pek bir şey yok zaten. Böyle sıralı bir şekilde hani restoranlar ve kafeler var. Hani Dublin gibi değil yani. Tatlış bir yer aslında. Hani burada oturmak ister miydim diye düşündüm. Tatlış böyle hani kasaba gibi ama hani Dublin falan özlerim yani. Hani buranın merkezi biraz sıkıcı, sakin, böyle işte hoş, huzurlu falan ama bu kadar yani. Birazcık da işte şu arka tarafında hani var. Bitiyor yani, sıkıcı olur ve normal otobüsle vesaire gelmek çok zor, çok zor olur buraya. Nasıl gelindiğini bile bilmiyorum. Biz arabayla geldik de hani birazcık sürdü. O yüzden normal hani gelmek gitmek vesaire zor diye düşünüyorum.
Evet, arabaya gidiyoruz. Ay, gelemedim. Allah. Ayakkabılarımı biraz temizleyeyim bari. Evet arkadaşlar, her gezinin sonunda olduğu gibi yolumuz tekrar Biray'a düştü. Burada çok sevdiğimiz bir hamburgerci, pizzacı vardı biliyorsunuz. Şimdi oraya gideceğiz. Size yiyeceğimiz şeyleri de paylaşacağım. Birey ve Danları gezimizde de burayı paylaşmıştım arkadaşlar. Birey'e gelirseniz Allah seni. Birey'e gelirseniz mutlaka platforma gelip yemek yiyin. Mutlaka. Gökkuşağını çek. Gökkuşağı çıkmış bakın. Bahsettiğim yerden siparişimiz geldi. Afiyet olsun gençler. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Kapanış konuşmasını yapmayı unutmuşum. O yüzden maalesef odama kaldık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve keyifle seyretmişsinizdir. Ben buraya geldikten sonra, sizler yani buraya geldikten sonra gezilip görülmesi gereken yerleri çekmeye özen gösteriyorum. İnşallah keyifle seyretmişsinizdir. Buraya gelirseniz hep beraber de oralara gezi aktiviteleri düzenleyebiliriz umarım. Wicklow'da buraya gelindikten sonra kesinlikle görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Videomuzu beğenmeyi, güzel yorumlar yapmayı ve abone olmayı lütfen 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 unutmuyoruz. Dublin'den öpücükler, sevgiler.